Hepiniz hoş geldiniz sevgili ikinci sınıflarım. Bugün sizlerle uzunluk ölçüleriyle ilgili etkinlikler yapacağız ve son olarak da problemler çözerek dersimizi pekiştireceğiz. Sevgili öğrencilerim, aşağıda verilen bilgilerden doğru olanlara tik atacağız, yanlış olanlara çarpı işareti yerleştireceğiz. Standart olmayan ölçme araçları kişiden kişiye göre değişir diye bir bilgimiz var. Evet, doğru mudur? Doğrudur değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, buna tik atıyoruz. Çünkü kolları büyük olanların kulaçları mesela farklıdır. Küçük olanların farklıdır. Ayakları büyük olanların adımları küçük olanlara göre farklıdır değil mi? Bunlar standart olmayanlar, kişiden kişiye göre değişen ölçme birimleridir. Uzunluk birimi gramdır demiş. Hayır, gram değildir, metredir. Gram ağırlık ölçme birimidir. Çarpı koyuyoruz. Mezura standart ölçme aracıdır. Evet, dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Mezura terzilerde değil mi? Bunlar standart olan, kişiden kişiye göre değişmeyen ölçme araçlarıdır. Doğrudur. Mezurayı en çok mimarlar kullanır. Evet, az önce söyledim. Mezurayı kimler kullanır? Terziler kullanır değil mi? Mimarlar değil. Şerit metre ve kırık metreyi marangozlar, inşaat ustaları. Evet, bu doğrudur. Şerit metre ve kırık metreyi tamirler için marangozlar ve inşaat ustaları kullanır. Bu da doğrudur. Metreden kısa olan uzunlukları santimetre ile ölçeriz. Evet, bu da doğrudur sevgili öğrencilerim. Aşağıda verilen standart olmayan uzunluk ölçülerinin isimlerini yazınız. Şimdi dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Bakın buraya standart olmayan ölçme araçlarını koydum. Bunların isimlerini yazacağız. Evet, bu neydi? Kollarımızı açarak ölçtüğümüz, evet, ölçme aracımız kulaçtı değil mi sevgili öğrencilerim? Lütfen bunları öncelikle kendimiz yapalım. Sonra cevapları karşılaştıralım. Evet, iki ayağımızın arası neydi? Adımdı sevgili öğrencilerim. Evet, parmağımızın genişliğiyle ölçtüğümüz ölçme birimi bu da parmaktı. Evet, herkesin evet topukla parmak ucumuzun arasında kalan mesafe ayaktı. Evet, küçük parmakla evet baş parmağımızın arasındaki mesafeye de karış diyorduk. Aşağıda verilen nesneleri hangi ölçme aracıyla ölçebiliriz? Evet sevgili öğrencilerim, tahtamızı, evet uzunca bir tahtamız. Ne yaparız bunu ölçmek için? Kollarımızı açarız, açarız değil mi? Yani kulaçla ölçeriz sevgili öğrencilerim. Evet, ikincisi bakın küçük bir sehpamız var. Sehpamızın üzerini neyle ölçeriz sevgili öğrencilerim? Parmakla olmaz değil mi? Kulaçla da olmaz, adımla da olmaz. Bunu ne yaparız? Karışla ölçeriz sevgili öğrencilerim. Evet, bakın burada bir halımız var uzun. Uzun bu halıyı ne yaparız? Adımlarız değil mi sevgili öğrencilerim? Adımlayarak bunun ne kadar uzunlukta olduğunu ölçeriz.
Evet, küçük silgimiz, bunu neyle ölçeriz? Biz ufak olan, küçük olan bu tarz e, nesneleri ne yapıyorduk? Parmağımızın genişliğiyle ölçüyorduk. dört beş parmak gibi mesela. Ne yaparız bunu? Parmağımızla ölçeriz değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, küçük bir kilimimiz var. Bunu nasıl ölçeriz sevgili öğrencilerim? Bunu da ne yaparız? Adımlayarak ölçeriz değil mi? Evet, yine bir televizyonumuz var. Televizyonumuzun ekranında nasıl ölçeriz? Evet, burada dikkat etmemiz gereken nokta, büyük olanları kollarımızı açtığımızdan daha büyük olanları kulaçla, bu tarz kolları açtığımız mesafeden küçük olanları, kısa olanları ne yapacağız? Karışımızla ölçeceğiz sevgili öğrencilerim. Tahta gibi bakın çok uzun ve geniş olsaydı ne yapardık? Kulaçla ölçerdik. Evet sevgili öğrencilerim, aşağıdaki kalemin boyu kaç ataç uzunluğunda ve silginin uzunluğunu sormuş sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi ataçımız ve kalemimiz var. Bakın mesafeyi görüyorsunuz. Evet, ataçtan bir tane var. Devamını koyalım. İkinciyi koyduk. Üçüncüyü koyduk ve dördüncüyü koyduk. Bakın kalemimiz kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört. dört ataç büyük uzunluğunda oldu. Ya silgimizde bakın ölçmek istersek. Bakın silgimizden bir tane daha koyduğumuzda denk gelmiş oldu. bir, iki tane silgi uzunluğunda olmuş oldu. Evet sevgili öğrencim, Esma'mız var. Bakın evinden çıkmış. Önce parka gelmiş. Daha sonra da ne yapmış? Manava gitmiş. Esra'nın gittiği mesafe kaç metredir diye, kaç metre yol yürümüştür diye bir sorumuz var. Bakın evimizden başladığımızda şu mesafemiz yirmi metre gitmiş. Daha sonra ne yapmış Esma'mız? Aşağıya doğru bakın parka gelmiş on beş metre. Buradan da sevgili öğrencilerim manava gitmiş. Bu gidilen yirmi metre, on beş metre ve beş metre, bu uzunluk kaç metredir diye soruyor. Sevgili öğrencilerim yapalım birlikte. yirmi metre ile on beş metre bakın. Önce yirmi metre, daha sonra on beş metre ne yapıyoruz? İkisini topluyoruz. otuz beş metre yaptı. Üzerine bakın manava giderken gittiği beş metrelik bir mesafe var. Bunu da eklediğimizde otuz beşin üzerine beş metre de eklediğimizde toplam kırk metre Esma'mız yol yürümüştür diyebiliriz. Evet, güzel bir sorumuz daha var. Serap otuz beş santimetre uzunluğundaki fidanını, bakın küçük olan bu, bahçeye dikmiş sevgili öğrencilerim. Fidanı altı ay sonra bakın büyümüş, altmış santimetre olmuş. Serap'ın fidanı kaç santim uzamıştır diyor. Bakın ilk hali sevgili öğrencilerim işaretliyorum. Evet görüyorsunuz bu kadar. Bakın şu aradaki büyüyen mesafe ne kadar sevgili öğrencilerim görüyorsunuz. İlk başta otuz beş santimetre. Bakın uzamış. Evet, aradaki mesafe şurası değil mi sevgili öğrencilerim? Bize uzadığı şu mesafe ne kadardır? Kaç santimetredir diye soruyor sevgili öğrencilerim. Bakın uzun olan altmış santim, kısa olan otuz beş santim. Bizler ne yapıyoruz? Aradaki farkı, uzadığı mesafeyi bulacağız. Fark bulurken ne yapıyorduk sevgili öğrencilerim? Çıkarma işlemi yapıyorduk değil mi? altmış santimetre son hali. İlk halini çıkardığımız otuz beş santimetreyi aradaki farkı bulacağız. altmıştan otuz beşe çıkardığımızda Aradaki mesafe yirmi beş santimetre. Evet, ne yapmış fidanımız? yirmi beş santimetre altı ay içerisinde uzamış sevgili öğrencilerim. Evet, yeni bir sorumuz. Aşağıdaki sayı doğrusunda her aralık üç santimetredir. Buna göre kalemin boyu kaç santimetredir? Bakın her aralık neymiş sevgili öğrencilerim? üç santimetreymiş. Yani iki ile üç arası üç santimetre. üç ile dört arası üç santimetre. Evet, bakın bir sayı doğrusu üzerinde kalem verilmiş. Kalemin boyunu soruyor. Evet, kalemin boyu bakın hesaplıyoruz. Kaç aralıkmış? beş aralık bakın. bir, iki, üç, dört ve beş aralık. beş aralık. Evet, her aralık üç santimetre değil mi? üç, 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 üç. Kaç tane üç oldu? beş tane üç oldu değil mi sevgili öğrencilerim? O da ne oldu? on beş santimetre kalemimizin uzunluğunu bulduk. üç, altı, dokuz, on iki, on beş değil mi sevgilim? Sevgili öğrencilerim, tekrarlı toplama şeklinde de yapabiliriz. beş çarpı üç, on beş santimetre, bu şekilde de yapabiliriz. Evet, yine bir sorumuz. Bir zıplayışta üç metre zıplıyor. Bakın kurbağamız bir zıpladığı zaman üç metre zıplıyormuş. Ağaca ulaşması için kaç kere zıplaması gerekiyor? Bakın mesafemiz ne kadar? yirmi yedi metre. Kurbağamız her zıplayışta üç metre zıplıyor. Evet, öyle olunca nasıl olacak sevgili öğrencilerim? Her zıplayışta üç, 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 üç. Kaç tane üç zıplarsa yirmi yedi metreye ulaşır. Yani yirmi yedi metre içerisinde kaç tane üç, üç, üç var? Ne yapıyorduk? Paylaştırırken bölme işlemi yapıyorduk değil mi? yirmi yedinin içerisinde kaç tane üç olduğunu bulmak için yirmi yedi olan mesafeyi, metreyi her zıplayış olan üç metreye bölüyoruz. Sonucumuz üç kere dokuz yirmi yedi değil mi sevgili öğrencilerim? dokuz kere kurbağamızın zıplaması lazım bu ağaca ulaşabilmesi için. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi ben size bir soru soruyorum. Sizler de yorumlara bu sorumuzun cevabını yazıyorsunuz. Evet, sorumuz gelsin. Yandaki bir metre uzunluğundaki kablomuzdan ne kadar kullanırsak seksen santimetre kablo kalır. Bakın tamam bir metreymiş. seksen santimetre kalması için ne kadarını kullanırız diye soruyor. Evet, cevabınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde sevgili öğrencilerim görüşmek üzere.